Evet Gülşat Hanım, öğrencilerin çok beklediği bazı sorular var. Size onları soracağım. Hoş geldiniz önce.
Hı hı, teşekkürler.
Şimdi iki bin yirmi beş yirmi altı öğrenim dönemi için Temmuz ayında kayıtlar, kesin kayıtlar başlayacak ama ön kayıtlar başladı.
Evet.
Bu sene ilginç bir şey oldu. Bölümlerin çoğu dolmaya başladı.
Aynen öyle.
Ve şu anda birçok bölüm dolu.
Aynen.
Bizim için niye önemli bu? Özellikle Türkmenistan'ın listesinde olan üniversitelerden bazı bölümler dolmaya başladı.
Aynen öyle.
Şimdi öğrenciler ne yapsınlar? Bunların alternatifleri var mı?
Aynen. Var işte, alternatifleri var. Bunlar üzerine konuşacağız. En çok da son zamanlarda gelen e, hemşirelik bölümü örnek veriyorum.
Evet.
Çoğu üniversitede bitti. Şu an için hemşirelik bölümü özellikle isteyen varsa sadece elimizde Bilgi Üniversitesi'nde ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde hemşirelik bölümünde kontenjan var. Diğer üniversitelerde artık hemşirelik bölümü de bitti. Ee, örnek veriyorum ebelik bölümü. Ebelik bölümü Medipol Üniversitesi'nde vardı. Komple bitti şu an için. Hani ilerleyen zamanlarda kontenjan açılabilir ama şu an için ebelik bölümünde de artık bölüm bitti.
Şunu diyebiliriz aslında. Bazı bölümler hızlı tükeniyor.
Hı hı. Çok hızlı tükendim. Örnek veriyorum. Yani bazı, özellikle Türkmenistan uyruklar fizyoterapi ve rehabilitasyon istiyor. Şu anda sadece e, Bilgi Üniversitesi ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde bu bölümlerde kaldı.
Kaldı.
Aynen. Ama e, diğer üniversite mesela Altınbaş Üniversitesi çok uygun üniversite. Tıp fakültesi, diş hekimliği, eczacılık bölümleri Türkmenistan listesinde olan üniversiteler içerisinde en uygun Altınbaş Üniversitesi'nde var. Ve Altınbaş Üniversitesi'nin şu anda yeterli, gayet yeterli kontenjanı var. Başvurmak isterlerse. Ama fizyoterapi, rehabilitasyon dediğimiz zaman sadece Bilgi ve Bahçeşehir Üniversitesi'nden kabul verebiliyoruz. Bu arada Bilgi ve Bahçeşehir Üniversitesi'nin depozitosu bin dolar. Yani bu Türkmenistan listesindeki üniversitelerin içerisinde en uygun depozito ile kabul çıkıyor.
Şunu söyleyebiliriz aslında. Bakın şöyle bir yanlış anlama var. Şimdi uzun yıllardan bu yana Medipol gibi büyük üniversiteler e, Türkmenistan'ın sırasında olduğu için herkes akrabam oraya gitti, arkadaşım oraya gitti diye illa oraya gitmek istiyor.
Evet.
Ama şimdi Türkmenistan'dan da para yatırabilmeniz için Türkmenistan'ın listesinde olan bir üniversite olması lazım.
Aynen, aynen.
Yani illa şu üniversite olsun diye tutturmayın. Bence listede olan bir üniversiteden onlara bölümünü bulup da kaydını yaptırsak onların işini yine görecek.
Aynen. İnsanlar çok hızlı bilinçlendi. Geçen sene örnek veriyorum kontenjanın bitmesi Temmuz ayını bulmuşken şu an artık biz Haziran ayındayız.
Evet.
Çoğu bölüm bitti. Yani demek istediğim akrabamdır o bu diye yani geçmişteki durum bağlamaktansa var olan istediği bölümün var olan kontenjanı olan sene kaybediyor ve bu kontenjanların ne zaman açılacağı hiç belli değil şu an için.
Evet. Yoksa bir sene kaybedecek. Sene kaybedeceksiniz. Açılsa nasıl açılır onu da söyleyeyim. Şimdi mesela ön kayıtta bir sürü öğrenci kaydını yaptırdı ya. Bunlar gelip de kesin kayıtlarını yaptırmazsalar ancak oradan boşluk oluşabilir. O da çok O çok şey olur.
Gelemezlerse Örnek veriyorum, vizelerini alamadı. Böyle bir durumda.
Tamam.
Hı hı.
Tam işte buraya geldiğim zaman e, size bir konu daha geldi aklıma, soracağım.
Hı hı.
Bakın bölümler için ben illa şu bölümü istiyorum derseniz bizimle iletişime geçin. Gelin hep birlikte oturalım. Hangi üniversitede hangi bölüm var, fiyatlar nedir?
Aynen.
Bunlar hep birlikte konuşalım. Ondan sonra ne yapacağız? Kaydınıza yardımcı olacağız. Ve şunu söyleyeyim. Türkiye'deki üniversitelere kayıt yaparken biz e, özel üniversiteye kayıt yaparken kesinlikle bir danışmanlık ücreti almıyoruz. Üniversitelerdeki anlaşmalarımızla biz üniversitelerden böyle bir şey talep edeceğiz, danışmanlık. Ama yabancıdan kendisinden bir şey ücret talep etmiyoruz.
Aynen.
Yeter ki gelin biz sizin için bunları yapalım.
Aynen öyle. Vizesini alamama durumu yaşandığı zaman, mağduriyet yaşandığı zaman sonuna kadar yanındayız. Onların depozito iadelerini sonuna kadar destekleyip alıyoruz.
Tamam. Danışman şirketleri görüyoruz ki biz size iki yüz elli dolarını biz yardım edelim, beş yüz dolarını biz yardım edelim.
Aynen, aslında bunun üzerinde.
Buradaki mantık ne? Aslında öğrenci kendisine bağlayacak. Başka yere gitmesini önleyecek. Mesela siz bu bölüme geldim dediniz ya, başka bir yere gitme şansınız yok. Sözleşme imza atacaklar size.
Aynen, aynen. Bu kesinlikle güvenli bir işlem değil. Çünkü e, gerçekte üniversite, hiçbir üniversite depozito için kendisinden destek vermiyor. Olmayan bir işlemi var etmektir. Bu, bu insanları çekmek için bizdense destek diye çekmektir. Yani bunu biz doğru bulmuyoruz. Eğer depozitonuz olduğu gibi öderseniz olduğu gibi de geri alabilirsiniz. Bu yüzden bir acentenin gelip size siz depozitonuzu da biz ödeyeceğiz derse lütfen burada birazcık güven sorunu ile karşılaşabileceğinizi unutmayınız. Bizler
Aslında depozito herkesin kendisinin ödemesi gereken bir şey. E, depozitoyu da daha sonra üniversite size ödeyecek zaten geri. Eğer kayıt olmazsanız ya da vize alamazsanız, değil mi?
Şimdi acente kendisi depozitoyu ben kendim öderim derse illaki bunun karşılığında sizden bir imza alacaktır. Diyelim ki siz geldiniz ama fik insanlık hali, fikrini değişme olabilir, farklı bir üniversiteye geçme olabilir. Bu durumlarda nasıl ilerleyeceksiniz? Sizin depozitonuzu bir acente ödüyorsa burada sizin güvenliğiniz söz konusudur. Yani biz acente olarak sizlere depozitonuzu kendiniz ödemenizi tavsiye ediyoruz.
Evet, herkes kendi depozitosunu kendi ödesin. Diğer konularla ilgili biz kabul mektubunu aldık. Vize aşamasında, daha sonra geldikten sonra kayıt aşamasında, ikamet izni alması aşamasında, yani sadece öğrenciyi kabul mektubu alıp da bırakmıyoruz. İkamet izni alıp üniversiteye kaydolana kadar yanındayız. Onun için kapsamlı bir şekilde hizmet almak istiyorsanız ve özellikle bunu söylüyorum, biz üniversite kayıtlarından ücret almıyoruz. Sizden hiçbir şey talep etmeyeceğiz. Ama daha sonrasında ikamettir ya da tercümedir ya da apostildir, bu şeylerle ilgili bir masraf çıkarsa size onları söyleyeceğiz zaten.
Aynen.
Evet, ne tavsiye edersiniz en son şimdi üniversiteye kayıt olacak olan öğrenciler ne yapsınlar?
Türk Permit olarak
Hızlı davransınlar mı?
hızlı davransınlar çünkü kontenjan çok günlü birlik, her gün azalıyor, her gün değişiyor, her gün güncelleniyor. Dolayısıyla şu anda bir an önce başvuru yaparsanız yerlerinizi ayırtmış olacaksınız.
Türk Permit olarak sizlere sadece davet mektubu vermekle kalınmıyor. Davet mektubu veriyorsunuz, size danışmanlık sağlanmaya başlıyor. Takıldığınız her konuda danışmanlık sağlanıyor. Bizimle alakalı olsun veya olmasın. Çünkü burada birikmiş bir tecrübe var. Takılabileceğiniz alanlarda bilgi birikimimiz var. Dolayısıyla sizin sadece davet mektubunuzdan değil, geliyorsunuz, ikamet iznine başvuru yapıyorsunuz, öğrenci kaydınız, Türkçe dil kursunuz, İngilizce dil kursunuz, sonrasında ikamet izni başvuru yaptınız, onaylandınız, adresimi ne yapabilirim? Biz adresle ilgili sadece danışmanlık veriyoruz. Sonrasında ikamet izninizi aldıktan sonra bir sene sonraki danışmanlıklara kadar bizim şu anda iki bin yirminci yıllarda kaydettiğimiz öğrenciler de halen bizden danışmanlık almaya devam ediyor. Üstelik herhangi bir ödeme yapmadan. Dolayısıyla Türk Permit'i tercih ettiğiniz zaman depozito iadenizden tutun son en son yapılması gereken işlem olan denklik başvurunuza kadar yanınızda olacağımız için Türk Permit tercih etmeniz de en güvenli yol olur sizin için.
Son olarak ben